Hayatım evde tuvalet kağıdı eksik diyordu. Başka bir şey lazımsa alalım gelmişken.
Yani aklıma gelmiyor Bilal'im. Ama zaten boşuna para harcamayalım ya. Boş ver, tuvalet kağıdı alır çıkarız.
Tamam, nerede tuvalet kağıtları?
Şu ileride olacaktı.
Heh.
Çok enteresan.
Neymiş o enteresan olan teyzeciğim?
Ürün.
Yağları mı diyorsunuz?
Evet. Ürünleri böyle piramit şeklinde dizerek yükselen fiyatlara gönderme yapmış gibiler. Siz nasıl yorumladınız?
Ben yorumlamadım.
Sizce bu fiyatlarla bize ne anlatılmak isteniyor? Yani bize ne söylüyorlar sizce?
Ay, teyzeciğim ya siz ne yapıyorsunuz burada?
Ne yapacağım kız? Marketi müze gibi geziyorum. Hiçbir şey alamıyorum ki. Her hafta zam geliyor. Aa çok enteresan. Vah be deyip çıkıyorum. Gideyim de bir et reyonunu gezeyim. Yeni eserler gelmiş. Orayı inceleyeyim.
Yazık, yetmiş.
Bilal'im ya. Yağlar bayağı zamlanmış ha. Yağ mı alsak?
Yağ mı alalım?
Ha? Yani her hafta zam geliyor ya. Ne bileyim ya bir daha yağ alamazsak?
Niye bir daha yağ alamıyoruz kızım? Kemalettin Tuğcu romanında mı yaşıyoruz ya? Evde yağ bitince gelir alırız Mehtap.
Aa! Zamlandı mı?
Aynen, zamlandı.
Kardeşim daha yeni zam gelmedi mi? Ne bu zam ya?
Vallahi kusura bakmayın, ben sabahtan beri etiket değiştiriyorum. Yani acayip yorgunum. Piyasa çok dalgalı, kusura bakmayın.
Ah buna da çaktı.
Oo, baksana devam et.
Oo!
Ah Bilal'im ya. Sana dedim işte zamlanmadan alacaktık bir tane yağ.
Ne bileyim ya, ne bileyim. Hayatım, bak bu adam beni kıllandırdı, şüpheli hareketleri var. Büyük bir oyun dönüyor burada.
Evet, evet abisi tamam. Dinliyorum, ben duyuyorum seni abicim, evet. Evet, nedir PTC'de durum şu anda? Güzel, benim istediğim fiyata gelmiş, satalım onu. Kerevezede durum ne? Tamam, düşükten toplayın abicim onları, tamam. Sonra yukarıdan satacağız. Eyvallah, arayacağım ben sizi. Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Birkaç dakikanızı alacağım.
Buyurun.
Birikimlerinizi çok kısa bir zamanda ikiye katlamaya ne dersiniz?
Ay kardeş sağ ol, biz öyle kripto para falan anlamıyoruz öyle şeylerden. <laughs>
Kripto mu? Ne kriptosu ya?
Hı?
PTC falan dedin ya.
O patlıcanın kısaltması ya.
Bir dakika. KRVZ de kereviz mi o zaman?
Abi bak nasıl kaptı abim hemen mevzuyu şimdi.
Eyvah!
<clears throat> Bu tarz tarım ürünlerinde dalgalanmalar biraz yüksek oluyor. Yakında piyasaya girecek bir ürün var. %30 bekliyorum. Ne dersiniz?
Öyle mi diyorsun? Hangisi?
Erik.
Erik.
Önü çok açık. Benzin zamlarına göre %40 falan bile olabilir. Şu andaki fiyatı 600. Alttan alıp yukarıdan satarız. Ne dersiniz?
Ya ben de erik hiç sevmem.
Ya Mehtap! Yemeyeceğiz eriği, yatırım. Çocuklarımızın geleceği için hadi ERK alalım.
Yaklaş, yaklaş. Büyük oynamayı düşünürseniz mercimek var.
Mercimek mi?
Merecemeke.
Yok kardeş ya. Vallahi teşekkürler, biz ilgilenmiyoruz, sağ ol.
Siz bilirsiniz. Daha sonra magazinde erik zenginlerinin ışıltılı hayatını izlersiniz ama. Bilmiyorum. Efendim, muz. Neyin kısaltması bu? Ha muz bildim.
Ne yaptın Mehtap ya? Ne güzel alacaktık eriği işte.
Ne evi ya, ne diyorsun Bilal? Allah aşkına önce evin temel ihtiyaçlarını almamız lazım. Baksana her hafta zam geliyor diyorlar ya.
Tamam şimdi sakin oluyoruz.
Ha.
Önce hayati ihtiyaçları alacağız, tamam mı? Sen şimdi kozmetik temizlik ürünlerine git. Ben de buradakileri halledeyim, unutma. Sadece hayati ihtiyaçlar.
Tamam, 3'e kadar sayıyorum ben o zaman.
Ya ne üç hadi?
Tamam.
Bu ne lan? Oğlum hayati ihtiyaç diye leblebi tozu almışız ya.
Bilal'im, o etiket yapıştıran adamı görünce çok panikledim. Ne gördüysem aldım.
Buraya da geldi Nemrut. Leblebi tozu aldırdı bana. Sen ne aldın? Sakal bakım yağı mı?
Hı.
Benim sakalım yok ki.
Ya uzarsa?
Bu ne? Galatasaray şampuanı. Ben takım tutmuyorum ki.
Ya tutarsan?
Bu ne? Erkek sarı saç boyası mı?
Ha. Ya boyarsan?
Ya kızım! Fıkra mıyız biz Allah aşkına? Ya tutarsa ya olursa. Mehtap ne yapıyorsun ya? Temel ihtiyaçlarımızı almamız lazım, tamam mı? Hadi lütfen temel ihtiyaçlarımızı alalım bir sakin olarak.
Tamam, sakin olalım. Ne alalım o zaman Bilal'im?
Şeker alın. Zam gelecek.
Zam gelecek diyorsunuz. Başka ne alalım amca?
Un da alın. Gübreye, ilaca zam gelecek. Elbette bundan un da etkilenecek.
Peki Nostradamus adam. Başka ne alalım yani? Başka haberler var mı?
Süt ve süt ürünleri. Onlar hem yem fiyatlarından hem de ulaşım maliyetlerinden etkilenir. Onları erkenden alanlar mutlu olacaklar. Alın, alın. Gücünüz yetiyorken alın, vallahi alın, her şeyi alın.
Süt ve süt ürünleri dedi Mehtap. Peynir, peynir alacağız çabuk.
Peynir. Koş.
İyi misin Bilal'im ya?
Aa!
Ya kusura bakmayın. Peynire elektrik veriyoruz da.
Ya madem elektrik veriyorsunuz şuraya bir uyarı yazın be.
Yazdık işte, peynirde şok.
Ulan ben onu indirim anlamında sandım.
Peynir mi almak istiyorsun?
Evet kardeş, nasıl alacağız peyniri o zaman?
Aa, onu bizim özel güvenlikler kendisi getiriyor.
Tamam, o zaman biz bir tane kalıp alalım.
Peynir. Tamam peki.
Arkadaşlar 6. koridorda peynir almak isteyen birisi var. Çabuk gelin. Tam yağlı olsun. Tam yağlı olsun. Maksimum güvenlik önlemi.
Mustafa Bey, anahtarı buyurun. Aynı anda sokuyoruz, buyurun. Üç deyince.
1, 2, 3 çevir.
Ne oluyor oğlum? Atom bombası mı alıyoruz lan? Ne abarttınız ya? Ver şunu.
Anlaşıldı. Ya kusura bakmayın. Üzgünüm.
Bakar mısın ya? 2 saniyeyle kaçırdık.
Arkadaşlar kulağıma pastırma almak isteyen bir müşteri olduğunu söylüyorlar. Çabuk acele edin.
Ay ne yapacağız böyle Bilal ya? Temel ihtiyaç, temel ihtiyaç dedik de. Her şeyden birer tane alsak mı acaba?
Olmaz.
Neden?
Çünkü kartımızda sadece 500 lira limit var.
Ne alsak o zaman acaba?
O zaman peyniri aldık.
Ha.
Yağ alalım.
Yağ alalım.
Yağ alalım. Bakayım ne kadar.
Tamam.
Sucuk alalım.
Tamam.
Ne etti? Abo!
Ne?
80 liramız kaldı.
Hadi ya.
Evet.
Ha.
Tuvalet kağıdı almamız lazım.
Evet.
Bak bakayım ne kadar, ben bakamıyorum.
Ne kadar? <laughs> Bakacağım şimdi.
Bak bakayım.
İşte bu be!
Ne kaçmış?
<laughs> 75 lira.
Vallahi mı? Yaşasın be aşkım benim.
Kusura bakmayın. Üzgünüm.
Hayatım bakamıyorum. Kaç olmuş? Kaç olmuş?
100 lira olmuş Bilal.
Ya yapma ya. Abi ne güzel alacaktık ya. Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
O zaman biz tuvalette <clears throat> nasıl olacak? Neyle halledeceğiz?
Ya şimdi Bilal'im bakıyorum da. Biz bunları yaşarken, tamam mı? Gazetelerin başlıklarına bak. Panda Semi yavruladı. Ekonomide altın çağı. Almanya bizi kıskanıyor. Bilal'im bence tuvalet kağıdına gerek kalmadı. Bunları kullanabiliriz.
Ha.
Tamam, ben bunları şerit şerit keserim. Hayatım, o zaman hadi her şey zamlanmadan gidip şunları ödeyelim ne olursun.
Hadi koş gidelim.
Hadi yürü. Hadi.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.